Sizce Bursa'da turizm alanı yeterli mi?
Valla Bursa'da turizm alanı yeterli de turizm alanına gidenler hep gelenler. Bursa yerlisi çok nadir gidiyor.
Bence yeterli değil.
Sizce neler yapılabilir bu durumla ilgili?
Yani farklı şehirlere ya ücretsiz ne bileyim böyle halkı teşvik etmek için bir şeyler yapılabilir. Bu şekilde. Hem taşıma hem gezme. Ya en basitinden hastanelere giderken bile insanlar elli tane otobüs değiştiriyor mesela.
Turizm alanı Bursalı'ya sormak, dışarıdan gelenlere sormak daha doğru olur herhalde ama bence yetersiz, kompleks olarak yetersiz.
Yetersiz. Yetersiz.
Vallahi tam yeterli olduğunu düşünmüyorum.
Bu durumla ilgili neler yapılabilir sizce?
Yani bir sürü etkinlik yapılabilir. Burada turizmle alakalı e, çok gezilecek, görülecek yerler var. Kış turizmi tam detaylı olarak yapılamıyor. E, ondan sonra bir sürü e, tarihi eserlerimiz var. Belki yerleri tam tespit edilip reklamı güzel yapılmadığı için insanlar bilmiyor. Bilmediği için de turizmi e, tam güzel bir şekilde destekleyemiyoruz. Belediye bununla alakalı çok güzel bir reklam verip daha güzel e, turist çekebilir yani.